Abi biz bu evi alak mı şimdi? <coughs> Alın alın da şimdi siz eşyalar getirecek misiniz? <coughs> Biz getireceğiz de sen bize verecek mi bu evi? <coughs> Vereceğim. <coughs> Zaten benim tek evim var zaten. Biraz da para kazanmam lazım. <coughs> Tamam anladım abi. Hadi evi verdin. Sen git hadi istersen. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Güzelce yaşayın inşallah. <coughs> Bizim de eşyalar şimdi gelir zaten. Ben oturuyorum. Baba sana bir şey soracağım. Efendim oğlum. Biz niye buraya taşındık? Bizim orada ne güzel evimiz vardı işte. Oğlum çünkü o benim burada işim var biliyorsun, ben burada patron olduğum için burada kalmak zorundayız. Zaten burada bu kasaba, yani bu köyde de en iyi ev burasıydı zaten. Anladım babam. Anne, siz içeriye geçin isterseniz, ben eşyalar gelince haber veririm. Birlikte taşırız. Tamam kızım, ben oturuyorum babanın yanına. Yani bu köyde de en iyi bu evdi yani. Biraz küçük ama idare edeceğiz artık. Aynen canım, yapacak bir şey yok yani. Benim burada işim olduğu için diğer evler daha kötüydü yani. Kırık döküktü yani, sen de gördün. Evet canım, evet. Anne koliler geldi. Tamam kızım, sadece kıyafetler gelmiş. Evet zaten anne burada eşya olduğu için. Tamam kızım, ben bunları alırım, sen içeriye git otur. Hayır anne, ben sana yardım edeyim. Sadece şöyle bu yer varmış. Buraya koyalım o zaman. Ben de şunu... Ay yanlış üstümde değiştirdim. Aynı kıyafetmiş zaten. Şöyle. Evet getireyim. Hemencik şöyle.
Ben de şunları götüreyim. Merhaba. Merhaba. Siz yeni mi taşındınız buraya? Beni annem gönderdi de sor dedi. Evet. Niye sordun ki? Kasaba ile ilgili, yani köyle ilgili bir şey. Boş ver. Ya merak ettim, söylesene. Bu ev lanetliymiş. Ne? Lanetli. Senin ismin ne? Hülya. Seninki? Hilal. Ha. Benim bunu anneme söylemem gerek. Neyse ben de sormaya gelmiştim. Ben sizin yerinizde olsaydım ama burada oturmazdım. Neyse bir şey olmaz. Bay bay. Bay bay, görüşürüz. Anne, anne. Efendim kızım, ne oldu? Anne bir tane kız geldi, tamam mı, kapının önüne? Evet kızım. Sonra dedi ki bu yeni mi taşındınız dedi. Evet dedim ben de. Dedi ki bence taşınmayın dedi. Buradan hemen gidin dedi. Bu ev lanetli dedi. Ya kızım bak öyle şeylere inanma. Hala öyle şeylere inanıyor musun? Of, geç otur şuraya ya. Tamam anne ya. Neyse canım, ben artık işe gideyim. İşim var. Tamam canım, bay bay. Bay bay. Anne ben dışarıya çıkıyorum. Tamam kızım çık. Şunu üstünü değiştireyim ben. Giysem. Bunu giyeyim. Artık gideyim. Buraya gelen ne yaptık Hülya? Evet Zeynep ya. Aa, merhaba Hülya. Merhaba Hilal. Siz buraya köy diyorsunuz ama burada çok yer var. Evet aslında buraya köy diyorlar ama yani bildiğimiz yani şehir gibi çok güzel. Anladım, ben sinemaya gidecektim. Siz ne yapacaktınız? Biz de. Hadi gidelim. Aynı sinemaya gidiyoruz galiba. Senin izlediğin sinemanın ismi ne? Bilmiyorum, unuttum. Neyse hadi gidelim. Hanımefendiler, durabilir misiniz?
Ne yaptınız?
Buyurun. Sinema iptal oldu, giremezsiniz. Ne? Evet öyle. Neyse ya. Hadi kanka ben gidiyorum, bay bay. Neyse ben de gideyim. Görüşürüz Hilal. Görüşürüz. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk anne. Aa, kapı çalıyor, ben bakarım.
Merhaba kızım. <coughs> Aa, merhaba teyze, ne için gelmiştim? Siz buraya yeni mi taşındınız kızım? Evet. Buraya taşınmakla iyi yapmadınız bence. Neden ki? Boş ver kızım, ben şimdi seni korkutmayayım. Al şunu. Annen nerede kızım? Onlar içeride oturuyor teyze. He, anladım kızım. Al şöyle sana turtayı vereyim. Hadi kızım, afiyet olsun size. Teşekkür ederim teyze, bay bay. Bay bay kızım. Kimmiş o kızım? Ya bu teyze ya turta getirmiş. Yeni taşındık ya buraya. Ne iyi yapmış, iyi. İyi ki de ben evde kalmışım. Babamla gitmemişim. Babamla gitseydim sen bu çocuğu bana bırakmazdım. Evet, bırakmazdım. Neyse tartışmayın. Tadı çok güzelmiş. Neyse şu tabağı şuraya koyayım. Sonra bırakırız. Kızım kardeşinin elini sakın bırakma, tamam mı? Tamam anne, görüşürüz. Bay bay kızım. Hadi gel Ali, gidelim. Aa Hilal. Merhaba Hülya. Ya ben sana bir şey soracaktım. Buyur sor Hilal. Ya şu yandaki ev var ya, şu ev camı kırık olan. Şu camı kırık olan ve tahtalı olan evden mi bahsediyorsun? Evet ya, oradaki teyze bize taşındığımız için turta getirmişti de. Sen tanır mısın onu? Sen ne diyorsun Hilal? Orada kimse yaşamıyor ki 50 senedir. Ne? Ama bir tane teyze gelip dedi ki ben oradaki yerde yaşıyorum dedi. Bilmiyorum yani. Abla ne diyor bu? Tamam bir şey demiyor, korkma korkma, şaka yapıyorum. Evet Ali, ben şaka yapıyorum sana. Yani şaka yaptım, korkma. Abla eve gidelim, korkuyorum. Tamam. Aa, kapı çaldı herhalde, çocuklar geldi. Annem. Ne oldu oğlum? Bir tane kız dedi ki hani biz bu tabağı vermeye gidiyorduk ya. Sonra dedi ki bu evde kimse yaşamıyor ki. Of, sen bu şakalarından bıktım. Hadi otur. Ya. Kızım şimdi benim pazara gitmem lazım. Evde az şey kalmış da. Tamam anne. Bay bay kızım. Kardeşim ben bunu mutfağa bırakıp geliyorum.
Hadi oturalım. Aa, kapı çaldı, ben gideyim bakayım. Geldim. Hoş geldin kızım da bu tabağın tuvalette ne işi var? Anne ben onu mutfağa koymuştum. Ya kızım yalan atma ya. Mutfağa koysaydı mutfakta olurdu. Burada değil. Üf. Koy şu tabağı şuraya. Ya Ali Kemal, ben sabah mutfağa koymadım mı? Evet mutfağa koydun. Anne mutfağa koydu ablam. Nasıl dışarıya gitmiş olabilir? Öf tamam, sizin şeylerinizden bıktım. Ben yatacağım biraz. Uykum var. Döveceğim ya. Üf. Sinir ediyorlar beni. Uf neyse.